Gerek bitki gerekse insan sağlığı için tehlike oluşturan kahverengi kokarca böceğine karşı mücadele sürüyor.
İçinde bulunduğumuz dönemde bu alanda kokarcayla ciddi manada mücadele etmemiz gerekiyor. Gerek mekanik olarak gerekse de ruhsat almış kimyasal ilaçları kullanmak suretiyle kokarca fındık bahçelerine yayılmadan mücadelemizi yapmamız gerekiyor.
Ordu da mücadelenin sürdüğü illerden biri. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü zararlıya karşı eğitim ve ilaçlama çalışmaları yürütüyor.
Yapılan eğitim çalışmaları oldu. Şu ana kadar il genelinde 600'ün üzerinde eğitim çalışması gerçekleştirdik. Tam kışlaklara giriş aşamasında ilaçlı mücadele çalışmalarını başlatmıştık. Bu kapsamda 40 bin kışlakta da ilaçlı mücadele çalışması gerçekleştirdik.
Çalışmaları yakından takip eden İl Tarım ve Orman Müdürü Kemal Yılmaz, zararlıyla mücadelenin yayılmadan önce yapılması gerektiğini hatırlattı.
Havaların soğumasıyla birlikte kahverengi kokarcaların kışlaklara çekildiğini, kışlak tabir ettiğimiz yerler köylerde odunluk, serender, depo gibi kapalı alanları kastediyoruz. Kokarca sahaya yayılmadan büyük oranda bu zararlıyı imha etmek istiyoruz.
İl Müdürü Yılmaz, ilaçlamanın yanı sıra bakanlığın biyolojik mücadele için adımlar attığını belirtti.